Hatunlar geldi. Aldım galiba. Herhalde ne geliyor?
Geliyor geliyor.
Oo, yandı vallahi.
Evet ya.
Seviyorum, bir de sucuklu yumurtayı seviyorum. Cengiz abi aldın mı gene?
Aldım.
Ne kadar aldın bu sefer? İyi ya, deniz durumu güzel. Nasıl abi?
Harika baksana.
Deniz de güzel. Kahvaltı yapalım, şöyle bakalım denize. Arkadaşlar merhaba, kanalımızdan hepinize merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Bugün yine
Evet, neredeyiz?
neredeyiz? Şöyle arkamızda çok güzel bir sahil var, koy var.
Evet, çok güzel bir koy.
Yine Çanakkale'deyiz arkadaşlar.
Evet, vazgeçilmez yerimiz.
Bir kaçamak bulup hemen geliyoruz. Fırsatı buldukça buraya gelmeye çalışıyoruz. Bugün Cengiz abimiz var yine. Ve sevgili eşi Hülya ablamızla beraberiz. Şimdi onların yanına gidelim.
Evet, bodylerinizi aldınız değil mi yanlarınıza?
Değiştirdik.
Bakalım kimler varmış burada. Buyurun. Hadi hep birlikte. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet, yorgun demokrat Cengiz abi.
Hoş bulduk. Evet.
Her zamanki gibi yine aman sabahlar olmasın dedim.
Tamam bakalım. Bugün sevgili eşi Hülya ablamızla beraber bir av yapacağız
Merhabalar.
Bugünkü av badilerimiz, eşlerimiz.
bakalım. Değiştirdik. Evet, Güner abinin kulakları çınlasın burada.
Evet.
Onu almadık bu sefer. Biz yalnız kaçtık.
Aynen Güner abi. Çok selamlar. <laughs>
Ama Güner abi olsaydın bir yumurta yapardın bize ama olsun.
Selamlar Güner abi. Eyvallah.
Yemekler yine çok güzel.
Böyle bir gösterelim.
İnşallah size şans getiririz.
İnşallah.
İnşallah.
Rast gelsin.
Evet, çok güzel. Eczanelerde satılmasa da Çanakkale havası iyi geliyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Peynirler de
Aynen.
Ama ben höşmelim diyeceğim.
Ben de yiyeceğim ama hoşmerim yemeden olmaz ki.
Var daha ceviz kapuk şeyde.
Hoşmerimi herkese tavsiye ediyoruz değil mi?
Ceviz ekmeği var daha bak yiyin hey.
Evet.
Süleyman var.
Nerede?
Hı?
Buna da salça sürdüğümde tatlı oluyor da.
Var var. Pembe şeyde.
Salçalı ekmek.
Of, şuna bakın. Baksana aşkım ister misin? Ama ağzım dolu. İyi, onu da olsun.
Arkadaşlar affedin bizi. Böyle güzel kahvaltı. Cengiz abi, Güner abi gibi hamak kuramadık ama sana daha iyisini yaptık.
Allah razı olsun kardeşim.
Kampet kurduk.
Elinize kolunuza sağlık.
Sen bir prenses uykusu yap bakayım.
Evet.
Yatıyorsun. Uyuyorsun.
Hadi Allah rahatlık versin.
Eyvallah. Sağ ol.
Prenses uykusu mu?
Evet.
Hadi bakalım. Ne zaman uyandırayım?
Çok teşekkür.
Balıklar başladığı zaman mı?
Balıklar başladığı zaman hemen beni uyandır Süleyman.
Tamam, hadi iyi uykular.
Tamam. Oh.
Evet, oltamızı atıyoruz. Rastgele.
Cengiz abi günaydın. İyi uyudun mu?
Günaydın Süleyman.
SKT üniforması üstünde.
Evet. Ne yapalım?
Formanın hakkını verdin mi?
Hava soğuk olunca mecbur arkamıza kalın bir şeyler almak zorunda kaldık.
Öyle öyle. İyi olmuş abi. Uyudun.
Uykumuzu da aldık. Dinciz Allah'a şükür.
Tamam. Gece gene çatırtı var o zaman.
Bu gece Allah izin verirse güzel bir av bekliyorum bakalım inşallah.
Evet. Buradan şimdi yavaş yavaş toplanalım. Birkaç yer var. Oraları gezelim. Bakalım. Daha buralardayız. Toplanıyoruz yavaş yavaş. Burası da güzel bir yer.
Şöyle göstereyim.
Dalgalanıyor şanlı bayrağımız. Zeki Müren de görecek mi abi?
Kazanalım. Şimdi de İnciraltı mevkiindeyiz. Oltalar suda. Hatunlar gezmekte. Biz de Cengiz abiyle baş başayız. Cengiz abi rast gelsin.
Eyvallah Sülo. Hepimize rast gelsin.
Arkadaşlar merhaba. Tekrar yerimize geldik. Bu üçüncü merhaba bugün. Ama burada sabaha kadar durmayı düşünüyoruz. Biz burayı seviyoruz. Bize kolay gelsin. Şimdiden rast gelsin. Çanakkale'den sevgiler, saygılar efendim. Evet. Şimdi de sülünezimizi takalım bakalım yem şişine. Sonra güzelce bağlayıp iğneye takalım. Kokoreç gibi yapacağız. Kokoreç sever misin? Sevilmez mi be kokoreç? Şuraya bak. Hizmette sınır yok yani. Balık olsam da yesem. Kaç tane de düğüm atalım. Bu deliğe bunu geçirdik mi tamam, sıkıntı yok. Tamam, yani gözler görüyor hala. Tamam. İkili takım yaptık. T düğümlü. Şimdi bunu buradan böyle takalım.
Oldu.
Hop, tereyağı gibi. Sülünez abi. Kokoreç gibi yaptık. Sever misin kokoreç? Yer misin?
Sevdim.
Tamamdır. Bu hazır. Hadi bakalım rast gelsin. Hadi bakalım.
Atalım bakalım şöyle bir deneyelim. İlk atış ilk şans. Hadi bismillah. Tamam. Sen şurada dur bakalım. İlk oltamızı attık. Şimdi ikinciyi hazırlayalım. Bu burada dursun. Gelir belki. Hadi oğlum. Buna da boru kurdu taktık. Takım Semih iyi çalış takımı. Boru kurduyla bakalım ne olacak göreceğiz.
Burada diyorsun yani.
Semih iyi çalış takımı taktık. Bunu da atalım bakalım. İkinci atış ikinci şans Cengiz abi. Hadi bismillah.
Ya
Onu da bu tarafa atalım. O da oraya gitsin. Şöyle fazla abanmadan. Bunu da böyle diğerinin yanına koyalım. Tey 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 pay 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 pay. Sen de burada dur. Makineler kuruldu. Üçüncüyü de açacağız. Bunu oraya koyarız, onu oraya takarız. Hadi bakalım rast gelsin.
oltası kalın olan herkese.
Buna da sardalya takalım. <laughs> Çeşit yapalım bunu da. İğneyi buradan çıkaralım. Şöyle. Sardalyaları tuzladık güzelce. Bu şekilde taktık. Burada da var. Bir sardalya, iki sardalya. Bir tane de en son iğne üçlü bu takım. T düğümlü takım bunlar. Buna da karides bağlayıp üçüncü oltayı da suyla buluşturacağız diye inşallah. Bunu da şöyle geçirelim. Bakalım hangi yemiş yapacak. Mamun da var, sülnez de var. Bu üçlü yaptık. Üç çeşit. Şöyle iki sardalya bir karides oldu. Bunları ben bağlayayım şimdi güzelce. Ufak ufak tıklıyor buna ama dur bakalım. Tıy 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 pıy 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 mı yapıyorlar gene Cengiz abi bunlar?
Tık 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 tık.
Pık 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 tık. O. Dur bakalım ne var bunda ya.
Elimi alınca vurmayı kesiyor. Tripod'a koyuyorum, olta oynuyor. Bir şeyler var bakalım bunda ne gelecek şimdi, buna bir bakalım. Aldım galiba Cengiz abi. Bir şey geliyor ama dur bakalım. Gel buraya gel. Aha. Ulan orada bıraktı ya la. Ay Allah ya. İyiydi ya. Kafa ata ata geliyordu. Sardalya ile boru kurduna yapıştırdı arkadaşlar da. Bıraktı ya, şansa bak. Neyse. Devam. Böyle balıkçı mı olurmuş canım? Allah Allah. Kenara kenara gel kenara. Böyle balıkçı mı olur ya? <laughs> Böyle balıkçı mı olur?
Olur.
Gezmeye gidiyorsunuz şeye.
Aynen, ne yapalım, çok
Ne o balık
Olur mu ya öyle?
güzeldi vallahi.
tutmaya geldik ha?
Doyamadık Çanakkale'ye. Ne yapıyorsun?
Yapma ya, hoş geldin. <laughs>
<laughs> Yemek aldık geldik size.
Ha, iyi yapmış.
Aynen.
Oo bir poşet. Şuraya bak.
Evet.
Oh oh maşallah bakın.
Her şey var.
Oh o ne be öyle.
Ne? Evet.
Ana gezdiniz geldiniz.
İçinde mutluluk saklı.
İyi hadi. Oo.
Ve porsiyon.
Soğan koymadılar mı?
Yemeğe bak be.
Aa, koymamışlar. Dedik
Ciğer mi yiyeceğiz şimdi be? Yedin mi lan?
Çok sevimliymiş ama ha.
He, aferin sana.
çok sevimli, çok.
<laughs>
Bir de kap var. Kabın içine giriyor.
Aşkım ne yapıyorsun? Su mu ısıtacaksın?
İyiyim valla. Evet, su ısıtacağım. Kendime gideceğim.
Pek tatlıymış çaydanlığın. Ona söyle ya, yelpaze gibi. Rüzgarlığı mı var bir de onun?
Evet.
Oo yandı vallahi.
Evet, yanmaz mı? Çaydanlığımızı da oturtturduk. Birazdan çay değil kahve içeceğiz.
Birazdan kaynatırım. Ha, öyle altını kapatacağım rüzgar gelmesin diye.
Birazcık kapatalım. Aslında her şekilde koruyor. Muhafaza ediyor. Rüzgarı şey yapmıyor. Sönmesini engelliyor. Çok kullanışlı bir ocak.
Ha, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir ocak.
Ayaklı.
Ayaklı. O da tüpü. Tüpü aynı zamanda piknik tüpünden doldurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Evet, boruları var.
Çok güzel, keyifli.
Aktarma kabloları var. Kullanışlı. Evet.
Çek bakalım.
Deminden beri bakıyorum ona. Hadi şey.
Geliyor. Bir şey geliyor galiba.
Evet. Haydi bismillah.
Gezdik dolaştık.
Büyük.
Ambarlamış herhalde. Ne geliyor?
Bak bilmiyorum valla.
Göreceğiz bakalım. Yaklaştır bakalım. Hadi bakalım.
Aha.
Kafa mı atıyor ya bu böyle bu kadar?
Çok sert. Nereden geliyor?
Ne çekiyorsun ya böyle? Allah aşkına ne geliyor ya?
Aşkım sen çeksene.
Çek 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 geliyor, çek çek.
Cengiz abi gelsene ya. Takılacak şimdi gel. Gel. Yavaş.
Bırak.
Bırakma. Dur ben çekeyim. Boynunda mı çekiyor musun? Takıldı galiba ya.
Takılmış aşkım bu, takılmış. Sen bir şey çekmiyor ki 2 saatten beri. Boşa çekiyorsun. Kalama dönüyor.
Ya hayır çekiyordum. Çekiyordum ya. Gördün elinde görmediniz mi?
Evet.
Gördük canım, balık vardı ama takılmış.
Takıldı işte oraya.
Aralara girdi galiba.
Ben dedim sen çekiyorsun.
Olsun ben senin elin var mı?
Aman. Aksini.
Ne geliyor? Gitti galiba. Her şeye acıydı.
Geldi ama.
Harap oldum. Geliyor geliyor.
Aha bir şey geliyor ama kafa da atmıyor.
Dur bakalım ne gelecek. Ha? Kaldır. Dikkat et. Ne o?
Taş taş.
Taş mı? <laughs> Yapma ya. Abi görüyorsun değil mi?
<laughs> Müthiş bir şey inci ya.
10 numara çupra.
Haydi bakalım.
Hadi rastgele bakalım.
<laughs>
Haydi
Rastgele çok güzel
Sağ ol abi,
maşallah.
bir porsiyonluk çupra.
teşekkürler. Şöyle yakınlaştıralım.
Evet.
Arkadaşlar canlı canlı. Kımıl kımıl.
Hamsi bunlar hamsi.
<laughs>
Süleyman uyuma kalk Süleyman.
Aşkıka. Aşkıka. Duymuyor ki. O dalmış dalmış.
İnşallah oluyor. Hadi. Hadi inşallah maşallah. Bu kadar fazla.
Aşkım ne geldi?
Var ya bir yerde. Ambarlamış.
<laughs>
Bu ne şimdi?
İspariymiş.
İspar ispar. İspar gelmiş, takımı karıştırmış. Şu hale bak.
İyi değil mi bu?
Yok değil.
Değil mi? Küçük mü?
Küçük ama.
Ha.
Ha, küçükse o zaman
O zaman sal.
Ama salalım.
salalım minik minik. Evet, salıyoruz arkadaşlar.
Sal abisi.
Sal. Hadi bakalım büyü de gel.
Büyüğü de gel. Anan gelsin.
<laughs> Hadi rastgele.
Cengiz abi, İzzet Kaptan mı bu?
Evet.
<laughs>
Kaptan, evet.
Bizi de alırlar mı acaba ya? Kaçak maçak bineriz abi. Çok güzel. İnci Mutfak yine bir hareketlenmiş. Hazırlıklar var İnci Mutfak'ta. Ne o?
Evet, sucuklu yumurta yapacağım.
Sucuklu yumurta mı? Of, en çok sevdiğim. Zaten bir seni seviyorum, bir de sucuklu yumurtayı seviyorum.
Aa, ben de seni seviyorum.
Bir takım hazırlıklar var. Bir takım.
Ay maşallah be, ne koktu be. Evet, sucuğun aşkla buluşması şimdi.
Geliyor.
Sucuğun aşkla buluşması.
Ömer abi gibi 15 tane yumurta getirdim. Bu ne ya abi?
Abo. Pazar kahvaltısı. Sucuklu yumurta.
Boğazlar pazar kahvaltı. Vay vay.
Garibanın yüzü gülür mü be? Gülmez. Ne yapacağım?
Kıracağım.
Oldu güzel. Bir de kısayım açık biraz.
Azıcık kısayım.
Acık kısayım. Tamam.
Kahvaltı yaptık bu akşam.
Bunun altına bir şey koymamız lazım ama.
Çayımı demleyelim şöyle.
Bu da plastik ya. Karton bir şey diyor.
Pazar kahvaltımız hazır. Sofrayı kurduk. Mekan. Şöyle menüye bir bakalım. Tepeden. Yumurta.
Şey kutu vardı ya.
Aşkım eline sağlık. Ne istiyorsun? Ekmek mi?
Yok, şu kutuyu ver onu.
Ekmek vereyim al. Ekmeği niye?
Cengiz abilere ver. Şu kutuyu ver aşkım, onu oturayım ben.
Tamam vereyim. Oha. Metal kız.
Arkadaşlar.
Geliyor geliyor geliyor. Hoppa.
Geldi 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 geldi.
Mırmır geldi.
Süper. Mırmır geldi. <laughs> Canlı canlı. Kımıl kımıl.
Dırdır çekeceğimize mırmır çekeriz. <laughs> Eyvallah, hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım rastgele. <laughs> Bakalım nasıl oynuyor. Güzel güzel. Süleyman Bey, yem olarak ne taktınız?
Evet hemen.
<laughs> Yalnız ben heyecandan konuşamıyorum. <laughs>
Mamın taktık, mamın.
Mamun mu taktınız?
Mamın, evet. Mamın. Mamın taktık.
Tamam bakalım.
Normal ikili takım. Yem mamın.
Evet, güzel. Tamam, rastgele.
Eyvallah.
<laughs> Arkadaşlar merhabalar.
Kanalımızdan herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Bir Çanakkale macerasının daha sonuna geldik. Bugünkü av body'lerimiz Cengiz abi ve sevgili eşi Hülya ablamız. Onlara çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir zaman geçirdik.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi gerçekten. Güzel balıklar da aldık.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Neydi? Eczanelerde satılmasa da Çanakkale'nin havası bize iyi geliyor.
Evet, çok iyi geliyor hem de.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Bakalım hasılatımızı Süleyman aşkım göster bakalım.
Bir gösterelim bak. Evet, bunlar sabah karşı yaptı. Gece biraz uykumuzu ağır basınca uyku uyuduk. Sabahlamadık. Çupralar var. Mırmır var. Karagöz var. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Sizlere daha iyileri rast gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Abone olup beğeni ve yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kaçta gelecek? Aa, direkt giriyoruz galiba.
Yapmış çocuk artık ya. Yedim ben. Çok önce söylemiş.
Zamanlamaya. Şuraya gideyim işte. Ha?
Param varsa yancıkta gezersin feribotçukta demişler. <laughs> Yalnız şu gelene bak lan. Yata bak. Çok fena. Bir Çanakkale macerasının daha sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızı beğenip yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Bunu daha önce söylemiştik ama tekrar içimden geldi. Tekrar söyledim. Kolonya alalım.
Ne alırsanız 5 lira.
5 liraymış ne alırsanız. Feribotlar şey ucuz arkadaşlar.
Yalan. <laughs>
Çakmak var ya 5 lira.
Arkadaşlar Çanakkale klasiği. Yine tatlıcıya geldik.
Evet.
<laughs> Yani.
Peynir helvası almadan olmuyor. Çok seviyoruz. Çok da güzel oluyor.
Evet, çok lezzetli.
Gel bakalım girelim içeri.
Cengiz abi aldın mı gene?
Aldım.
Ne kadar aldın bu sefer? 1,5 mu gene?
100 liralık aldım.
Tamam abi. Oh, afiyet olsun abi.
Hadi arkadaşlar.